Evet, Irmak şu anda yeni emekliyor.
Şimdi buradan başlayıp buraya kadar keseceğim ve...
Affedersiniz. İleride doğabilecek komplikasyonlar hakkında...
<laughs> Iıı, Irmak.
Hayır aşkım, hayır. Negatif odaklanma yapmıyorum.
<laughs> Çirkin suratlı seni.
Bebeğimizin bundan başka hiçbir sorunu yok.
Aşkım.
Tek isteğimiz sağlıklı bir çocuğumuzun olması. Güçlü, mutlu ve sağlıklı bir bebek olacak.
Evet. Irmak Hanım ne yapıyorsunuz? Irmak Hanım.
Size ne söylemeye çalıştığımızı anlamıyor musunuz gerçekten?
<laughs> Çirkin seni.
Bebeğinizin kalp ameliyatından çok daha fazlasına ihtiyacı olması ihtimali büyük.
Çirkin suratlı. Çirkin suratlı.
Doktor Zenan.
Irmak.
Olmama ihtimali yok.
Aşkım.
Gözlerinizi kapatıp olabilecek sorunları görmezden gelemezsiniz.
<laughs> Maymunum.
Doktor Zenan.
Karşıdan şeklini çek.
Müsaadenizle efendim.
Bak. Kalkışını falan çeksene karşıdan.
Şu televizyon.
Anne hazır değil. Onu hazırlamaya çalışıyordum.
Boynu kopacak.